Herkese merhabalar. Bugün sizlere maskenizin hangisi daha koruyucu bunu göstereceğim. Şöyle bir tane maskemiz var. Bez maske. Bir tane sıfır açılmamış doktor maskemiz var. Bir tane de şöyle. Bir tane de şöyle bir tane, adını bilmiyorum ama böyle maskemiz var. Gördüğünüz gibi. Bugün bunları test edeceğiz. Nasıl diyorsanız mumla. Arkadaşlar bu arada görmüşsünüzdür. Farklı bir alanda çekiyorum videomu. Öncelikle hatta bir tane kalem var yanımda. Bunu üflersem gidecek mi ona bakacağım. İlk bundan başlayacağım. Şunları kenara koyayım. Bakın birazcık oynuyor. Şuraları kapatayım. Bakın birazcık yani. Bunları deneyelim. Bir gıdım oynama bile yok. Orada başım döndü. Aa, başım döndü. Neyse devam edelim. Bunu takıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu yakalandı. Hepsi bitti. Şimdi mumu deneyelim. Tamam. Şöyle yaktım. Bu arada ben tehlikeli bir iş yaptım çakmakla kendimi yıkarak. Siz büyüklerinize söyleyebilirsiniz. Yani güvenlik amaçlı diyorum. Şöyle yaktım.
Heh, netledim. Öyle yaktım arkadaşlar. Allah. Oh. Ateşi çok seviyorum he. Arkadaşlar öncelikle bundan deneyeceğim. Full var gücümle üfleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu söndürmüyor. Bir de size şöyle yakından göstererek üfleyeyim. Arkadaşlar söndürdü. Demek ki buna pek fazla güvenmeyeceğiz. Yani öyle. Yine de kalabalık ortamlara girilmemesi lazım tabii maskelerle. Buna bakıyoruz bunda. Yine yakalım bu arada. Yanında. Görüyorsunuz. Arkadaşlar imkansız bunu söndürmek bu maskeyle. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar bakın bir şey daha göstereyim. Şuralarında hafiften bir delikler var ama o da hava almak için. Çünkü arkadaşlar şuna bir elleseniz zaten görürsünüz, taktığınız gibi havasız kalırsınız. Bu yüzden yapmışlar. Ve şimdi bunu yakıyorum. Yine kendimi zorlayacağım. Bir dakika. Şöyle. Fark etmez gerçi ama olsun. Şunu çekelim şuradan ya. Ya ben mas bunu takmayıp üflesem daha geç söner ya. Bu ne ya? Bundan korunamazsınız arkadaşlar. Şu bez maskeyi takmayın. Bakın bunu takmayın. Uf! Elim yandı.
Hayır ya. Masaya geldi. Umarım çıkar. Arkadaşlar bu masada yeni olduğu için birazcık yani. Şuraya koyayım. Tamam. Arkadaşlar videoya başka bir giriş, yani kapanış yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.